Pazar ve piyasa arasındaki ilişkileri, pazarın piyasaya dönüşüm şekillerini inceledikten sonra e, öncelikle pazarın ne olduğunu e, açıklamıştım. Alıcı ve satıcıların bir araya geldiği ortama biz pazar diyorduk. Pazarların bileşiminden de piyasalar ortaya çıkıyordu. Şimdi pazarlama alanında faaliyet gösterirken bir hedef pazarı belirlemek gerekiyor. Hedef pazarda e, işletmenin mevcut e, elindeki yapı, kaynaklar nelerdir? E, ürünün hangi bir, nasıl bir ürün piyasaya sunacağız? Ürünün özellikleri nelerdir? Ürünü kimler talep edecek? Ürünü e, endüstriyel alıcılar mı, nihai tüketiciler mi, aramalı üreticiler mi, ham madde mi, ne olduğunu e, bilmemiz gerekiyor. Ve ürünün yaşam eğrisi nasıl, kısa sürede mi gelişecek yoksa ürünün nasıl bir e, mamul yaşam eğrisi var, onu bilmemiz gerekiyor. Pazarın e, yapısını da e, bu arada bilmemiz gerekiyor. Eğer bunları bilirsek e, hedef pazarı bul-, bulmamız, hedef pazarı e, oturtmamız doğru olur. Yani ürünü nasıl bir pazara sunacağız, bunu e, ne yapmamız gerekiyor? Rahatlıkla bilebilmemiz gerekiyor. Tabii ki pazardaki rekabet durumu, bildiğiniz gibi e, çok sayıda rekabet vardır. Rekabet e, işte oligopol piyasalar vardır, tam rekabet piyasaları vardır ya da monopol bir piyasa vardır. Bu piyasaların yapısını bilmemiz gerekiyor. Eğer bunları bilemezsek biz ürünü rahatlıkla pazara sunmamız mümkün olmaz. Pazara sunamadığımız bir ürünü, ürünün piyasasını bulmamız da mümkün olmaz. Öncelikle e, ne yapmamız gerekiyor? Ürünün e, pazara sunulması gerekiyor. Yani bir pazara sunabilmemiz gerekiyor ki o pazarların bileşiminden oluşan piyasalar o ürünü kabul etsin. Aksi takdirde yerel, e, lokal bir markette e, yöresel ürünler ticaretine konu olan bir ürün haline gelir. Ürünün e, uluslararası ticarete konu olabilmesi için e, uluslararası ticaret standartlarına uygun bir yapıda olması gerekiyor. Bakın size burada çok enteresan bir şey anlatacağım. E, bildiğiniz gibi e, Elon Musk diye bir tane adam var. Dünyanın en zengin insanlarından bir tanesi. Elon Musk ne üretir? Yani bir yerde hayal üretiyor desem yanlış olmaz. İşte diyor ki iki bin otuz yılında diyor ben Mars'ta koloni kuracağım. E Mars'taki kuracağım kolonide, koloniye işte komşular arıyorum.
Yani e, bu koloniye gidecek e, kişiler ve bu kolonide yaşayacak insanlar var mıdır diyor. Varsa diyor benimle iletişime geçin. Bakın ne yapıyor? Bir hayal kuruyor. Hayalini ha gerçekleşebilir mi, gerçekleşemez mi? Kocaman bir e, yani gerçekleşebilir de gerçekleşmeyebilir de. Peki yani Mars'a gitmeye gerek yok. Dünyanın herhangi bir yerinde de e, rahatlıkla ne yapabilirsiniz? E, kendinize özgü bir yaşam tarzı kurabilirsiniz. Madem o kadar zenginsiniz, satın alın bir tane adayı, kendi adada kendinize uygun e, bir koloni kurabilirsiniz. Yani bunu e, bu kadar büyük masraflar yapıp Mars'a gitmeye gerek yok, değil mi? Yani bakın ama ne yapıyor Elon Musk? E, oturuyor, bir hayali paketliyor, hayali bir e, ürünü getiriyor, bir pazara sunuyor ve bunun piyasasını yapıyor mu? Yapıyor. Kaç milyon takipçisi var? Kaç milyon takipçisine diyor ki işte filan e, ürün para edecek. Herkes onu ürünü alıyor. Tabii Elon Musk o ürünü belirli bir noktaya getirdikten sonra satıyor. Oradan e, sürekli para çekiyor. Dünyanın dünyadan para çekiyor. Yani bana e, çok mantıklı gelmiyor. Yani bir tane adam oturacak, işte insanlara işte şu yükselecek, bu düşecek diyecek ve insanlar o yükselecek, o düşecek şekliyle ki buna manipülasyon deniyor. Değerli arkadaşlar, manipülasyon işte insanları e, ne yapacağını önceden bilirseniz insanları çok rahatlıkla manipüle edebilirsiniz. Yani insan buna e, düzenleyebilirsiniz ya da organize edebilirsiniz. Pazarları da işte organize ediliyor. Pazarları eğer e, birleştirirseniz piyasa oluşuyor. O piyasaları kontrol etmek e, şirketler, büyük şirketler e, veya büyük ticarethanelerin e, yapısı şeklinde ortaya çıkıyor. Bu ticarethaneler e, bu pazarları bu şekilde e, düzenleyebiliyor. Tarım ürünlerinde de benzer durum söz konusu oluyor. İşte e, Arjantin hükümeti dedi ki, bu yıl için söylüyorum, ben dedi dünyaya mısır satmayacağım dedi, tane mısır, mısır satmayacağım de, demesiyle birlikte mısır fiyatlarında belirli bir oranda yükselme oldu. Kim söyledi bunu? Arjantin hükümeti söyledi. Mısır fiyatları yükseldi. Ya da Çin hükümeti diyor ki ben diyor işte on milyon ton e, mısır satın alacağım diyor. Amerika Birleşik Devletleri de diyor ki ben diyor mısırımın on milyon tonunu Çin'e sattım. E, otomatikman dünyada madem bu kadar satıldıysa miktar belli, işte tüketim miktarları belli. E sizin ithalat edeceğiniz miktar var. E, ithalatı nasıl karşılayacaksınız? Otomatikman fiyatlar yükseliyor. E, fiyatların yükselmesi sonucunda da e, bu fiyattan, yüksek fiyatlardan ürünleri ne yapabiliyor? Satılabiliyor. Burada kazanan, değerli arkadaşlar, piyasalarda kazananlar hiçbir zaman çiftçiler olmaz. Çiftçiler kazanmaz. E şimdi e, herkes diyor ki efendim mısır fiyatları yükseldi, çiftçi kazandı mı? Çiftçi kazanmadı. Çiftçi hiçbir zaman kazanmaz. Yani mısır üreten çiftçi çok para kazanmaz. Mısır ticaretini yapan kişi kazanır. Eğer mısır ticaretini yapan e, belirli sayıda şirket varsa o şirketlerde kendi aralarında anlaşarak oligopol piyasa diyoruz biz buna. Oligopolist bir yapıda çok rahatlıkla piyasayı domine edebilirler. Bir ilk derste söylemiştim piyasayı nasıl domine etmek edilebilir, edilebileceğini. Yani eğer siz piyasayı etkileyebilecek alım ve satım gücünüz varsa piyasayı ne yapabilirsiniz? Domine edersiniz. Yani istediğiniz yöne çekebilirsiniz. Bu tabii ki e, piyasalar için de söz konusu. E, dünyada e, tarım ürünleri piyasalarında e, domine etme yapısını işte büyük üreticiler yapabiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük üreticiler var. E, mısır ve soyayı bütün dünyaya satan ülkelerden bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri'nde North Dakota eyaletinde e, bir süre kaldım. üç dört ay kadar işte South Dakota, North Dakota gibi Amerika'nın Kanada sınırı tarafında dümdüz ovalarının olduğu e, bir yerde e, dünya e, buğday, arpa, efendim soya, mısır gibi ürünlerin üretildiği. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri çok büyük bir üretici. üç yüz milyon nüfusu var, koskoca bir kıta e, ve e, o nüfusta nüfusun kat ve kat üzerinde ürünler üretiliyor. Peki bunlar ne yapıyor? Bu ürünlerle e, dünyaya satıyor, az satıyor, çok satıyor ya da yükseltiyor, düşürüyor. Buna göre e, dünyaya e, gıda satımıyla, daha doğrusu tarım ürünleri satımıyla yön verebiliyor.
İşte Sovyetler Birliği vardı bir zamanlar, politik davranışlar da sergiliyor. Bir zamanlar Sovyetler Birliği vardı. Sovyetler Birliği'nin dağılmasına neden olanlardan, olaylardan bir tanesi buğdaydır. Amerika Birleşik Devletleri en büyük üreticilerden bir tanesi. Dedi ki ben Sovyetler Birliği'ne buğday satmayacağım kardeşim. Politik bir karar, satmayacağım diyerek e, e, buğday alacaksınız. Nereden alacaksınız? Eğer o üretici de yoksa başka üreticilere gidiyorsunuz. Otomatikman fiyatlar ne oluyor? Yükselebiliyor. Bakın, piyasa organizasyonlarını yaparken aynı zamanda siyasal organizasyonlarında siyasal kararlara da e, ne yapabiliyorsunuz? Neden olabiliyorsunuz? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunduğum süre içinde çok fazla eyaletin neredeyse tamamını gezme fırsatı buldum. Değerli arkadaşlar, yaz dönemiydi. Haziran'dan Eylül'e kadar ki süreçte, yaz döneminde North Dakota'da yaşadığım süreçte şunları gördüm. Öncelikle bu eyalet müthiş bir tarım potansiyeli var. Eyaletin ortalama işletme büyüklüğü beş bin dekar. Yani beş yüz hektar ortalama işletme büyüklüğü. Yani devasa. Konya en Türkiye'deki en büyük işletmeler Konya bölgesinde ve Konya bölgesinde beş yüz hektar, yani beş bin dönüm araziye sahip çiftçi sayılır. Yani o kadar büyük çiftçi yok. Ama oradaki işletme, ortalama işletme büyüklüğü bu. Ve çok az kişi çalışıyor. Kişiler ne yapıyor? Tamamen mekanize olmuş, tamamen standart bir yapıya kabul, kavuşmuş bir üretim söz konusu. Efendim, burada mısır üretiliyor. Çok sayıda mısır tarlaları vardı. E, mısır nasıl üretiliyor? E, bir defa ekiyorsunuz. E, yani eyalet öyle bir yer ki e, yağmur yağıyor, güneş açıyor. Yağmur yağıyor, güneş açıyor. Mısır'ın e, mısırı sulayıp duruyor. Şimdi Konya'da yüz metreden, yüz elli metreden suyu çıkararak mısırı e, sekiz on defa sulayarak mısır yetiştiriyorsunuz. Orada hiç sulama yapmadan e, yani Allah'ın hikmeti e, hikmetiyle sulanarak, yağmurla sulanarak mısır yetiştiriliyor. Tabii ki sulama maliyeti bizim e, geçenlerde yaptığımız bir araştırmaya göre üretim maliyetlerinin yarıdan fazlasını sulama maliyeti oluşturuyor. Yani Mısır'daki sulama maliyetleri inanılmaz boyutlarda.
E, bir liraya mal ettiğiniz, e, kilosunu bir liraya mal ettiğiniz mısırın elli kuruşu sulamaya gidiyor. E, oradaki adam hiç sulama yapmıyor. Otomatikman elli kuruş cebinde. Şimdi onunla buradaki üreticiyi karşılaştırdığınızda buradaki üreticinin sınırlı miktarda, e, sınırlı bir e, üretim potansiyeli varken oradakinin sınırsız yapıda çok daha ucuza bir üretim söz konusu olabilir. E şimdi bu durumda e, piyasayı Konya'daki üretici mi domine edebilecek, yoksa North Dakota'daki hiç, yani buradakinin bir liraya ürettiğini elli kuruşa üreten üretici mi domine edebilecek? Bakın e, o zaman ne yapıyor? Buradaki üretici de otomatikman oraya bağlı olarak bir fiyatın içinde yer alıyor. Şimdi piyasa yapılarını e, irdelerken bu fiyatının fiyatın da ne yapılması gerekiyor? E, bilinmesi gerekiyor. Onun için hedef pazarlar e, bulurken işte ürünün özellikleri, ürünün yetişme şekilleri, standartları, e, ürünün e, e, yaşam eğrisi, ne kadar sürede e, piyasaya girecek ve ne kadar sürede piyasadan çıkacak ve pazardaki yapı, işte pazarın nasıl bir yapıda olduğu, oligopol piyasa mı, tam rekabet piyasası mı, yoksa monopol bir piyasa mı, nasıl olacağını da ne yapılması gerekiyor, bilinmesi gerekiyor ve rekabet, rekabet. Şimdi oradaki e, çiftçiyle buradaki çiftçinin rekabet etmesi mümkün değil değerli arkadaşlar. Yani birisinin sırtında e, ekstradan yüzde elli daha fazla yükle sen diyorsunuz ki koş. Nasıl koşsun? Koşamayacaktır. Dolayısıyla rekabet durumu da, ürünlerin rekabet durumu da son derece nedir? Önemlidir. Bu bakımdan e, pazar stratejilerinin belirlenirken, tabii bu e, ürünü ortaya çıkardıktan sonra bir de stratejiler belirlemeniz gerekiyor. Biz bu ürünü ürettik, madem ürettik, nereye sunacağız? Hangi pazara sunmamız gerekiyor? O pazarın bağlı olduğu piyasalar hangi piyasalar? Nereye bağlı? O piyasalar e, nereden e, güç alıyor ya da nereden referans alıyor? Fiyat referansı alıyor. Bunun e, bilinmesi gerekiyor. Mesela farklılaştırılmamış pazarlama strateji var. Yani dört beş tane pazar stratejiler var. Bunlardan bir tanesi farklılaştırılmamış pazarlar, pazar stratejilerinde bütün her tarafa yayabilirsiniz. Bu farklılaştırmadan bütün pazarlara girme anlamı taşır. Ya da farklılaştırırsınız, e, E, farklılaştırırsınız. Tüm pazarlara değil, e, belirli pazarlara girersiniz. Ya da bir tane pazara e, sunarsınız ürününüzü. O da tek pazardır. Yoğunlaştırılmış bir şekilde ürünlerinizi sunabilirsiniz. Ya da dar anlamda pazarlara sunabilirsiniz. Bu da e, bu da neyi gösterir? Niş pazarlar dediğimiz pazar pazarları gösterir. Hemen ben size bunun detaylarını e, söyleyeceğim. E, bakalım pazarlar neredeymiş? Endüstriyel pazarları e, sunduk. Anlatmıştım hatırlarsanız. Evet, doksan sekizinci sayfada. Şimdi e, farklılaştırılmamış pazarlama stratejisi, farklılaştırılmış pazarlama stratejisi, yoğunlaştırılmış pazarlama stratejisi, e, niş pazar ya, ya da darla, daraltılmış özel pazar pazarlama stratejisi, bölümden bölüme yayılma pazarlama stratejisi diye e, beş farklı kategoride e, stratejiler belirlenebilir ve ürettiğiniz ürünleri bu pazarlara e, ne yapabilirsiniz? E, sunabilirsiniz. Farklılaştırılmamış pazarlama stratejisi içinde işletmenin e, pazara sunacağı ürünler e, bazı yararları ve sakıncaları olabilir. E, pazarlama giderlerinden tasarruf sağlanması söz konusu olabilir. Çünkü her tarafa yayarsınız. E, bu, bu şekilde bir sunma gerçekleştirebilir. Farklılaştırılmış pazarlama stratejisinde ise e, ürünü e, sınıflara ayırırsınız. A, B, C e, kategorilerinde ona göre e, pazara sunabilirsiniz. Her pazara her ürünü sunmayabilirsiniz. Ya da ürünlerinizi e, birinci sınıf, ikinci sınıf olarak sunabilirsiniz. E, bununla ilgili çok sayıda örnek var. E, beyaz eşyada mesela A plus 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 var. A plus var. Yani ürünleri de ne yapabiliyorsunuz? E, enerji tasarrufu bakımından kategorize edebiliyorsunuz. Aynısını tarım ürünleri için de yapabilirsiniz. İşte çok e, üst düzey ürünleri seçersiniz. İşte yüzde onunu seçersiniz. Bunu en üst düzey e, pazara sunarsınız. Onun bir altı, bir altı, bir altı olmak üzere farklılaştırarak ürünleri e, pazarlarda yer alabilir. Efendim, e, yoğunlaştırılmış pazarlarda, pazarlarda biraz daha farklılık arz eder. Yoğunlaştırılmış pazarlama stratejilerinde ürünü E, bir pazarda tam hakimiyet sağlamak üzere e, sunabilirsiniz. Tabii bunun için de yine diğer stratejilere yararlanarak da e, kullanabilirsiniz. Buradaki e, bir takım avantajlar olduğu gibi dezavantajlar da var. Mesela avantajlar neler? Tek e, tüm pazarlama karmasının tek ya da e, az sayıda pazar bölümüne yoğunlaştırılması o pazar o pazar bölümünün işletmenin üstünlük elde etmesini sağlar. Üretim ve pazarlama giderleri düşer. Öyle ya, çok sayıda yere gitmektense bir yere gidersiniz. E, seçilen pazar bölümünün iyi olması durumunda, yani doğru ve iyi bir yere seçme durumunda yapılan yatırımlar e, yüksek kar getirebilir. İşletme uzmanlık e, imajından yararlanarak başka bölümlere de deneyebilir. O zaman ne olur? İşte filan kişi bu işi yapan filan diye denilebilir. Tabii dezavantajları da var. Dezavantajları aynı pazar bölümüne yönelmek risklidir. E, bütün yatırımlarınızı e, tek, hani yatırımların sepetler farklı alanlara konulması gibi bir kavram var ya, siz bütün yatırımları tek bir sepete bindiriyorsunuz. Ani tercih değişiklikleri ortaya çıkabilirse e, bunlar da sıkıntı verir. E, teknoloji değişir mi? Değişebilir. Teknoloji değişiminde de yine e, burada sıkıntı doğabilir. Yani bütün yumurtaların tek bir sepette olmasında sıkıntı var. Ama farklı sepetlerde olmasının da tabii avantajları var. Tek sepette olmasının da avantajı var, dezavantajı var. Tabii niş pazarlar ayrı bir kavram. Niş pazarlar, her ürün niş pazar olmayabilir. Ee, bazı ürünler niş pazarlara çok uygundur. Ee, spesifik ürünler söz konusu olabilir. Bölümden bölüme yayılma stratejisi de tabii daha farklı bir yapı arz ediyor. Bir alandan başlıyorsunuz, artık yavaş yavaş diğer alanlara yayılabiliyorsunuz. Bunu bölümden bölüme yayılma stratejisini en iyi kullanan firmalardan bir tanesi Torku'dur. E, Torku firması e, üründen ürüne yayılma stratejisini e, çok iyi bir şekilde yaptı. Şeker endüstrisiyle başlayıp şekere bağlı endüstrilerle devam etti. Bunun sonucu olarak da başka endüstri dallarına da devam etti. Dolayısıyla birçok alanda ürünleri farklı pazar yapılarında birçok alanda ne yaptı? Bunu kullanabildi. Her firma pazardan işte bölümden bölüme yayılma stratejisini başarıyla uygulayamayabilir. Burada başarıyla uygulayan firmalardan bir tanesi Torku olmuştur. Bunu da burada belirtmek gerekir.
E, kitabımızda, e, pazarlama kitabında ben geçen dönemde bu konuyu anlatmıştım. Belki o videoyu tekrar izleyebilirsiniz. Ee, örneğin A B C işletmeleri kağıt pazarında farklı pazar bölümlerine hizmet eder. A işletmesi kitap, dergi e, gibi, B işletmesi gazete ve e, kağıt alanına, C işletmeni süsleme kağıt alanına ürün sunarken siz bir alandan başlayıp işte bütün alanlara e, kağıt, işlenmiş kağıttan e, işte e, ürüne döndürülmüş kağıda kadar, e, duvar kağıdına kadar birçok alana ne yapabilirsiniz? Dağılabilirsiniz. Yani sadece kağıt endüstrisiyle çok sayıda alana dağılabilirsiniz. Bunu dediğim gibi e, firma çok güzel yaptı. Şeker endüstrisinden başlayıp, e, ana endüstriden başlayıp diğer alanlara çok rahatlıkla e, yayılabildi. Bu da bölümden bölüme yayılma stratejisi olarak. Demek ki biz beş farklı alanda hangi stratejiyi belirleyeceğimize ne yapmamız gerekiyor? Karar vermemiz gerekiyor. Buna göre de e, ürünümüzü e, pazar pazara e, sunabiliriz. Tabii ki pazarın akabinde de piyasalara ürünü sunmuş olacağız.